Robotik kalça protezi ameliyatından bahsedeceğim. Öncelikle kalça protezi nedir? Ondan bahsedelim. Kalça protezi ameliyatı ileri derecede aşınmış kalça eklemi için yeniden bir yapay eklem oluşturma ameliyatıdır. Kalça kireçlenmesi nedir? Kalça eklemi Osman üzerinde gösterelim. Burada acetabulum dediğimiz soket kısmı var. Femur başı dediğimiz top kısmı var. Bu yapılar zamanla uyumsuz olduklarında bozulmaya başlar. Ya da femur başı avasküler nekroz varsa, labrum yırtıkları varsa, daha öncedeki darbeler ya da hiçbir neden olmadan buradaki kıkırdaklar bozulmaya başlar. Bu kıkırdaklar tükenmeye başladığında da hasta yürüdüğü zaman topallaması olur, çorabını rahat giyemez. Bunun yanında merdiven inerken çıkarken zorluk yaşar, sandalyede otururken ayağını uzatmak zorunda kalır. Bu nedeni ise bu eklem dejenere olduğunda, artrit olduğunda, yani koksartroz diyoruz diğer adıyla, bu eklem kenarında osteofitler, kemik çıkıntılar hareketi de sınırlandıracaktır. Total kalça protezi ameliyatındaki amaç bu bozulmuş olan dokuları temizlenip bu acetabuluma acetabular kabı yerleştiriliyor. Burası hazırlanıyor. Uygun derinlikte, uygun açıda hazırlanıyor. Yine femur başı buraya bir femoral baş yerleştiriyor. Ve bu ameliyat yapıldıktan sonra hem hastanın hareket kabiliyeti artıyor. Bunun yanında da bozulmuş olan bacak uzunluğu da düzeltilmiş olabiliyor. Çünkü kalça eklemi bozulduğu zaman bacak da kısalabiliyor. Çünkü femur başı aşınmaya başlıyor ve buradan aşındığı için de burası erimeye başlıyor ve bacak boyu kısalıyor. Total kalça protezinde bununla beraber hem hastanın ağrıları gideriliyor, hareket kabiliyeti artıyor ve bunun yanında da bacak boyu eşitlendiği için de yürümesinde topallama olmuyor. Hatta hastalar normal toplum içinde yürürken ameliyatlı olduğu bile belli olmamaktadır. Sonuçta total kalça protezi ameliyatı başarısı yüksek olan bir ameliyattır. Genelde 20 yıllık bir sağ kalıma baktığımız zaman gevşemelerin büyük nedeninin acetabulumdan kaynaklı olduğu görülmektedir. Genelde de bu %6 civarındadır. Üçüncü 10 yıla girildiği zaman gevşemelerin daha fazla olduğu özellikle genç hastalarda daha çok görülmektedir. Bu normal daha önceden çimento ile yapılan sistemler sonuçta bu kaplar yerleştirildiği zaman kemikle fikse olması için çimento kullanılıyordu. Günümüzde yeni yüzeyler geliştirilerek bu yüzeylerin kemikle entegre olması sağlanmaktadır. Ve gevşemelerin büyük çoğunluğunun nedeni de buradaki açısal sapmalardan dolayı olmaktadır. Bu kaplar acetabulum uygun açıda konulmadığında ya da femurda uygun anteversiyonda, retroversiyonda konulmadığında bu komponentler birbirleriyle sıkışma yaparak daha erken gevşemeye neden olmaktadır. Yine acetabular kap uygun abdüksiyonda konulmadığında polietilen fazla aşırı yüklendiğinde bu bölgede bozulma olmaktadır. Tabi Cerrahların bunu kılavuzlar ile düzeltmesi çok zordur. Çünkü yapılan çalışmalarda genelde bu 27 ile 55 arasında bir abdüksiyon marjı olduğunu görmekteyiz. Yine bazı yapılan çalışmalarda revizyona giden hastaların büyük çoğunluğunda özellikle kalça ekleminin ön tarafında ya posteriorunda sıkışmaya bağlı problemler olduğunu görmekteyiz. Yani burada demek istediğimiz asetabular kapın abdüksiyonu, bunun yanında asetabular kap ile femurun kombine versiyonu çok önemlidir. Sonuçta bu tür problemleri aşmak için robotik kalça protezi ameliyatı geliştirilmiştir. Buradaki amaç robot yardımıyla daha önceden planlama yaparak o komponentlerin robotik kolla en uygun şekilde yerleştirilmesini sağlamaktadır. Yine robot yardımıyla yapılan cerrahilerde, yapılan çalışmalarda normalde mesela önceki derece marjları 40-50 civarı iken normal robot yardımıyla 5 derece gibi sapmalarla güvenli alanın içinde olduğu gösterilmiştir. Robotik kalça protezi ameliyatı sonuçta cerrahın deneyimine bağlı olan, cerrahın kontrolünde olan bir ameliyat yöntemidir. Çünkü tamamen aktif robot sistemlere bakıldığımız zaman tamamen robot sistemlere entegre sistemlerde daha önceden problemler olduğunu görmekteyiz. Yine son yıllarda pasif sadece cerraha bağlı yardımcı eleman gibi çalışan robotun sistemlerin daha güvenli olduğu gösterilmiştir. Çünkü yanlış hesaplamalar bazen acetabulumdan daha fazla kemik kaybına neden olmaktadır. Onun için bütün aşamalar cerrahın kontrolündedir. Bunun yanında robotik kalça protezi ameliyatı nasıl yapılmaktadır? Özellikle bazı sistemlerde tomografi görüntülerine ihtiyaç vardır. Burada pelvis tomografileri çekilir hastanın. Yine diz çevresinde femoral kondil açılarını, rotasyonu belirlemek için yine bu bölgede bir tomografi çekilir ve bunlar 3 boyutlu modeller oluşturulur ve sistem üzerinde protezler yerleştirilerek yine ameliyat odasında buralar açıldığı zaman buraya reflektörler, femoral reflektörler ve bu bölge sisteme tanıtılarak sistemin de yüklü olan 3 boyutlu modelle birleştirilir. Bu birleştirilme yaptıktan sonra da yine sistem üzerinden konulacak kap yerleştirilir ve robotik kol da bazen tek reamer'la gelen